Aydın Efeler ilçe merkezinde yaşanan otel cinayetinin ardından taraflar birbirine düştü. Polis sabah saatlerinde taraflardan birinin evine gelip tehdit eden iki kişi için arama çalışması başlatırken aileler arasında gerilimin devam ettiği öğrenildi. Aydın Efeler'de yaşayan Fatih Yavuz'un yaklaşık 4 yıl önce yaptığı düğünle evlendiği Halime Yavuz'u iki çocuğuyla birlikte barışmak için çağırdığı otel odasında katletmesinin ardından dünürler arasında gerilim başladı.
Ya niye bakmıyorsun?
Gece yarısı işlenen cinayetin ardından Köprülü Mahallesi 1614 sokak üzerindeki bir evde yaşayan taraflardan birinin evine sabah saatlerinde gelen iki kişi aileyi tehdit etti. Edinilen bilgiye göre erkek tarafı akrabası olan E isimli bayanın evine gelen kız tarafından HK ve MK çifti aileyi tehdit ederek 09 FV 366 plakalı otomobille ayrıldı. Bunun üzerine bölgeye polis ekipleri gönderilirken aile de kızlarını çocuklarıyla birlikte kendi evlerine götürdü.
Tamam, şöyle geç. Tamam.
Polis ekiplerinin yaşanan cinayet nedeniyle çeşitli adreslerde güvenlik tedbiri aldığı öğrenildi.